Noel ağacı süsleme geleneği, köklerini Hristiyanlık öncesi dönemlerden alan ve zaman içinde farklı kültürlerin etkisiyle şekillenen bir ritüeldir. Bu gelenek, insanların doğa, hayat döngüsü ve mevsimsel değişimlere duyduğu hayranlıkla başlamıştır. İlk izlerini pagan inanışlarında bulduğumuz bu uygulama, özellikle kış gündönümüne atfedilen kutlamalarla ilişkilidir. Antik çağlarda Avrupa'nın birçok bölgesinde yaşayan halklar, kışın en karanlık günlerinde, güneşin dönüşünü ve baharın gelişini kutlamak için yaprak dökmeyen ağaçları evlerine veya tapınaklarına taşırdı. Bu ağaçlar, yaşamın sürekliliğini ve doğanın yenilenmesini simgeliyordu. Bu pagan geleneği, Hristiyanlık yayıldıkça farklı bir anlam kazanmaya başladı. Orta Çağ'da Almanya'da ortaya çıkan bazı hikayeler, Noel ağacının kökenini anlatır. Bu hikayelerden biri, sekizinci yüzyılda Hristiyanlığı yaymaya çalışan İngiliz misyoner Aziz Bonifatius'un bir pagan ayinine tanık olduğu efsanesidir. Rivayete göre, bir grup insan, kutsal bir meşe ağacının etrafında kurban ayini düzenliyordu. Bonifatius, bu geleneği sonlandırmak için meşe ağacını kesmiş ve yerine bir köknar ağacı dikmiştir. Köknar ağacı, yaprak dökmeyen doğasıyla Hristiyanlıkta sonsuz yaşamın sembolü olarak kabul görmüştür. Bu olay, bazı kaynaklara göre, Noel ağacının ilk sembolik anlamını oluşturmuştur. on beşinci yüzyıla geldiğimizde, Almanya'da Noel döneminde evlerin içine ağaç getirme ve onları süsleme geleneğinin yaygınlaşmaya başladığını görüyoruz. İlk süsleme unsurları, elma, ceviz ve kurabiyeler gibi yiyeceklerdi. Bu süsler, Adem ile Havva'nın cennetten kovulmasına ve kurtuluş hikayesine göndermeler içeriyordu. Örneğin, elmalar günahın simgesi olarak, kurabiyeler ise kurtuluşu temsil ediyordu. O dönemde Noel ağaçları, hem dini bir anlatıyı pekiştirmek, hem de kış döneminde evlere neşe ve ışık getirmek için kullanılıyordu. Modern anlamda bildiğimiz Noel ağacı geleneği, on altıncı ve on yedinci yüzyıllarda Protestan reformunun etkisiyle daha geniş bir kitleye yayıldı. Alman reformcu Martin Luther'in, yıldızlarla dolu bir kış gecesi yürürken, gördüğü manzaradan ilham alarak evine bir köknar ağacı getirdiği ve dallarına mumlar yerleştirdiği anlatılır. Bu hikaye, Noel ağacının aydınlatılması geleneğinin başlangıcı olarak kabul edilir. Mumlar, Hristiyanlıkta İsa'nın dünyaya ışık getiren kişi olduğu inancını simgeliyordu. Noel ağacının Almanya'dan diğer Avrupa ülkelerine ve sonrasında Amerika'ya yayılması ise on sekizinci ve on dokuzuncu yüzyıllarda gerçekleşti. İngiltere'de Noel ağacı geleneği Almanya doğumlu Prens Albert'in Kraliçe Victoria ile evliliği sayesinde popülerleşti. Prens Albert, Windsor Sarayı'na geleneksel Alman tarzında bir Noel ağacı kurdurmuş ve bu uygulama kısa sürede İngiliz aristokrasisi arasında moda haline gelmiştir. Bu dönemde çekilen aile portreleri ve gazete illüstrasyonları, Noel ağacını daha geniş kitleler arasında tanıtmış ve gelenek Avrupa'nın her köşesine yayılmıştır.
Amerika'da ise Noel ağacının popülaritesi on dokuzuncu yüzyılın ortalarına dayanır. Alman göçmenler bu geleneği yeni dünyaya taşımış ve zamanla Amerikan kültürüne entegre etmişlerdir. yirminci yüzyılda ise elektrikli ışıkların keşfi, Noel ağacı süsleme geleneğini daha güvenli ve etkileyici hale getirmiştir. Modern dönemde Noel ağaçları yalnızca dini bir anlam taşımakla kalmamış, aynı zamanda ailelerin bir araya geldiği, sevgi ve birlik duygularını pekiştiren evrensel bir sembole dönüşmüştür. Noel ağacı süsleme geleneği, yüzyıllar boyunca dinlerin, kültürlerin ve teknolojinin etkisiyle değişmiş, ancak özünde hep aynı mesajı taşımıştır. Karanlık günlerde bile yaşamın ve umudun ışığını hatırlamak. Her yıl milyonlarca insan, bu ritüelle hem tarihine hem de sevdiklerine olan bağlılığını kutlar. Belki de Noel ağacının bu kadar evrensel bir sembol olmasının sırrı, köklerinde yatan insan doğasına ait bu ortak duygulardır.